Gelen kazada ikisi pilot, beşi teknik personel, yedi emniyet personelimiz şehit oldu. Diğer acı ise Siirt Pervari'den geldi. Terör örgütüne yönelik operasyonda çıkan çatışmada iki kahraman özel harekat polisimiz şehit düştü. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve milletimize başsağlığı diliyorum. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Değerli basın mensupları, bugün Türkiye'nin çok gündeminde olmayan ama dünyada devletlerin özel projeler geliştirdiği, büyük projeksiyonlarla hazırlıklar yaptığı iklim değişikliği konusunda size bazı bilgiler vermek istiyorum. yirmi birinci yüzyılın stratejik sektörler arasında yer alan gıda sektörü, iki bin ellide on milyara yaklaşacak olan dünya nüfusunun beslenmesinde büyük bir sorumlulukla karşı karşıya. Artan nüfusuyla giderek zorlaşan ithalat koşullarından dolayı Türkiye belli oranda bağlı bulunduğu hububat, bakliyat ve yağlı tohumlarda üretimini arttırmak zorunda. Koronavirüsü süreci bunu daha da hızlandırdı. Bu süreçte bakliyat ürünlerine olan talep de çok arttı. Evlerine kapanmak zorunda kalan insanlarımızın en çok ihtiyacı olan şeylerin makarna, un ve bakliyat başında geldi. Sağlanacak üretim artışı bu ürünlerin dış ticaretinde de ülke lehine bir sonuç doğacaktı aslında. İthalat her geçen gün pahalılaşıyor ve zorlaşıyor. Ülkede döviz gittikçe dibi boyladı, hazinede döviz kalmadı. İhracat ise çok karlı ama bizim ihracatımız düşük. Bu nedenle üretim her zamankinden daha önemli olacak. Önemli çünkü Türkiye'nin iki bin on dokuz yılında toplam tarım ürünleri ithalatı yüz on dokuz milyar lira. yüz on yedi milyar lira, özür diliyorum. Türkiye'nin toplam tarım ürünleri ithalatı iki bin on dokuz yılında yüz on yedi milyar lira. iki bin on dokuz yılında köprüler ve yollar için beş müteahhit ödediğimiz para ne kadar biliyor musunuz? yüz on altı milyar lira. yüz on yedi milyar lirayla Türkiye seksen üç milyonu doyurdu. yüz on altı milyar lirayla beş tane o müteahhit var ya, o beş müteahhiti hala doyuramadı. Yani Türkiye'de tarıma, ithalata bağlı olmadığı sürece kendi öz kaynaklarıyla beş kişiyi doyurmak zorunda kalmadan mega projeleri kendisi üretmek zorunda. Ancak gıda talebindeki artışa karşılık tarım ve gıda üretiminin önündeki en büyük tehdit olarak iklim değişikliği öne çıkıyor. Hububat, bakliyat ve yağlı tohumlara yönelik talebin arttığı bir dönemde üretim yaparken de iklim değişikliğini göz önünde bulundurmak lazım.
Bütün dünyada gündem oluşturan iklim değişikliğinin etkilerini birbiri ardına yaşanan kuraklık ya da aşırı yağışlara ve sellere neden olan yağış rejimindeki düzensizliklerle hepimiz yaşıyoruz. Tarımsal üretimde önümüzdeki dönem yaşanması mümkün olan risklerin önemli bir bölümünün küresel ısınmaya yönelik iklim değişikliklerinden kaynaklanacağını öngörmekte yanlış olmayacaktır. İklim değişikliğinden en fazla etkilenen bölgelerin başında gelen Akdeniz Havzası'nda yer alan ülkemiz için bir iklim değişikliği acil eylem planı vakit geçirmeden hazırlanması ve uygulaya konulması çağrımızı yineliyoruz buradan. Son dönemde Doğu Akdeniz, Orta Doğu ve Afrika'da artan sıklıkla yaşanan kuraklıklar, Avrupa'daki sıcak hava dalgaları, Güneydoğu Asya'daki sel felaketleri, Kuzey Amerika ve Avustralya'daki çıkan yangınlar ve Karayipler'deki siklonlar, artan aşırı iklimsel olaylar Türkiye'nin karşı karşıya olduğu belayı daha iyi anlamamız için yeterli olmalıdır diye düşünüyorum. Değerli basın mensupları, iktidar olmayan iki bin yirmi üç ve iki bin yetmiş bir planlarıyla Türkiye'yi oyalamaya artık bırakmalı. Mesela iki bin yetmiş bir yılında bu iki bin yetmiş bir yılını dilinden düşürmeyen AK Parti, acaba iki bin yetmiş bir yılında Türkiye'de iklim değişikliğinin meydana getireceği yıkım hakkında herhangi bir çalışma yaptı mı? Dillerinden hiç düşmüyor. iki bin yetmiş bir, bin yetmiş birin birinci yılı, eyvallah. Gayet güzel. Ama arkadaş iki bin yetmiş bir yılında dünya nüfusunun yarısına yakın aç kalacağı şekliyle bir takım senaryolar var. Buna karşılık Türkiye iki bin yetmiş bir yılına hazırlanırken buna uygun herhangi bir projeksiyon geliştirdi mi? Hayır. Bir projesi var mı? Hayır. Bir çalışması var mı? O da hayır. Gelişmiş ülkeler bu konuda büyük bir vizyon ortaya koyarken ülkeyi yönetenlerin aklı fikri çevre felaketine yol açacak bir ihanet ve rant projesi olarak bizim adlandırdığımız Kanal İstanbul gibi inşaat projelerinde. Kanal İstanbul daha yapılmadan, kazma vurulmadan birilerine rant olarak dağıtılmaya başlandı. Katar emirinin muhterem eşi bunların başında geliyor. Türkiye'yi Katar Katar satarken Kanal İstanbul'u da buna ilave ettiler. Bu gidişle AK Parti torunlarımıza o çok özendikleri Arap ülkeleri gibi çorak ve kurak bir Türkiye bırakacak. Buna dur demek zorundayız biz. Çünkü Türkiye'nin toplam ekilebilir alanlarının yüzde seksen altı buçuğu çölleşmeye karşı çok hassas konumda. Ekilebilir toprakların yüzde yetmiş üçü de erozyon, toprak bozulması ve çölleşme riski altında. İklim faktörleri, seyrek ve hassas bitki örtüsü dikkate alındığında Güneydoğu Anadolu ve Türkiye'nin iç bölgelerindeki çorak alanlar çölleşmeye yatkın görünüyor. Sadece toprak değil, havamız da değişiyor. İklim değişikliğinin etkisiyle Doğal faal, doğal afetler, özellikle seller, fırtınalar, sıcak hava dalgaları, hatta geçen haftalarda İstanbul'da görülen devasa hortum gibi aşırı hava olayları tarımsal üretime ve hava, hayvancılığa büyük zarar vermekte. Bu zararlar sonucu da çok büyük zarar, kayıplar yaşanmakta. Bunun sonucu tarımsal üretim ve tarımın gayri safi milli hasıla içindeki payı da gittikçe azalıyor. Nihayetinde tarımın ekonomiye katkısı gün geçtikçe azalıyor. Çiftçimiz daha da fakirleşiyor. Koronavirüs nedeniyle olağanüstü şartlarda tarımsal üretimi sürdürmeye çalışan çiftçiler virüsten değil ama ani hava değişimi ve şiddetli yağışlardan büyük darbe yedi geçtiğimiz günlerde. Pandemi döneminde yaşanan ani hava değişimi nedeniyle bazı bölgelerde aşırı sıcaktan, bazı bölgelerde aşırı soğuk, don, dolu ve fırtınadan tarım ürünleri büyük zarar gördü. Özellikle on beş yirmi dört Mayıs tarihleri arasında yaşanan ani hava değişimi ve yağışlar bitkisel üretimde ciddi zararlara neden oldu. Önce kırk dereceleri gören aşırı sıcak hava ve hemen sonrasında eksi bir dereceye kadar düşen aşırı soğuk havanın yanı sıra dolu, don, fırtına birçok bölgede bitkisel ürünlere büyük zarar verdi. Hemen her bölgede ürünler ani hava değişimi ve yağışlardan zarar görürken en çok etkilenen ürünler arasında portakal, mandalina, limon, zeytin ağaçları, Antep fıstığı, mısır, patates, ayçiçeği, buğday ilk sıralarda yer aldı. Türkiye'nin ekmeklik buğday ihtiyacının en önemli bir kısmını karşılayan Trakya'da kuraklık nedeniyle bu sene hasatta çok büyük bir oranda azalma var. Kış sezonu kurak geçti. Yağmur da yeterince yağmadı geçen seneye göre. İklim değişikliğinin tarımsal ürünlerin ve verimlerinde azalışa neden olarak ürem, üretim miktarının azalmasına ve fiyatların yükselmesine neden olacağı tahmin ediliyor. Değerli basın mensupları, suyun verimli kullanılması bugünden çok daha önemli olacak. Bazı stratejistler önümüzdeki süreçte dünyada su savaşlarının çıkacağına dair öngörüler sunuyorlar, toplumla paylaşıyorlar. Yağışlar azalacağı için su kaynaklarına ihtiyaç da daha da artacak. Tarımsal su talebinin iki bin otuza kadar yüzde otuz oranında artması bekleniyor Türkiye'de. Bu nedenle suyun tasarruflu kullanılması çok önemli. Türkiye'nin doksan sekiz milyar metreküp yerüstü, on dört milyar metreküpte yeraltı su kaynakları var. Toplam yüz on iki milyar metreküp su kaynağımız var. Kişi başına düşen Türkiye'de su miktarı bin dört yüz metreküp yıl. Suyun yüzde yetmiş üçü tarımda harcanıyor Türkiye'de. yüzde on altısı konut ve yaşam alanlarında, yüzde on biri de sanayide. Türkiye su zengini bir ülke değil ama zenginmiş gibi davranıyor. Daha iyi anlamanız için söylüyorum. Suyumuzun yüzde yetmiş üçünü biz tarımda kullanıyoruz.
Tarımsal sulamanın yüzde yetmiş beşi salma tabir edilen vahşi, tar- vahşi sulama dedikleri sistemle sulanıyor tarlalar ve e, sebze alanları. Son yıllarda yapılan desteklere ve gösterilen çabalara rağmen damla sulama yüzde beş oranında kalmış. Yağmurlama ise yüzde yirmilerde. Dolayısıyla suyun önemli bir kısmını boşa harcıyor Türkiye. bin dokuz yüz doksanlarda, yani bundan otuz sene evvel Türkiye'nin tarım ürünlerine olan ihtiyaçtan dolayı o dönem Ziraat Bankası Antalya'da, Marmara'da bazı bölgelerde, Ege'de seracılığa ciddi teşvikler vermişti. O dönemde hatırlıyorum, bütün tarımla uğraşanlar mutlaka bir sera kurdular. Ondan sonra kış sezonunda sebze ve meyveler artmaya başladı. Bir seferberlik yapıldı. Sera üretimine çok büyük destekler verildi. Aynı destek şu anda sulama sistemleri için hem kuyu açılması hem de salma sulamayla gelen doğal suyun damlama sistemiyle tarlaların ve sebze bahçelerinin sulanması için teşvik verilse bu harcanan su miktarı yarı yarıya düşer. Ülkenin de önümüzdeki otuz senesini kırk senesini kurtarır. Sulama verimi, sulama ile de verim üç altı kat artar. Türkiye'de, Mısır'da dönüm başına elde edilen hasat miktarıyla Rusya ve Ukrayna'da arasında yüzde elli fark var. Tam yüzde elli. Ayçiçeğinde Türkiye'de üç yüz kilolar bahsedilirken Ukrayna'da, Rusya'da altı yüz kilolardan bahsediliyor. Sebebi sulama. Türkiye sulamayı maalesef bu konuda gündeme getiremedi. Önümüzdeki sürecin Türkiye açısından açlık ve kıtlıkla bahsedilen bir ülke olmaması açısından buna çok önem verilmesini, önem verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Türkiye'de tarım hem ekonomik hem de sosyal olarak önemli bir sektör. Bununla beraber üstü açık bir fabrika diyoruz biz tarlalara. Tarımsal sektör iklim değişikliğine karşı büyük ölçüde savunmasız. Aynı zamanda iklim değişikliği tarımda çalışan beş milyon insanımızı, yani istihdamın yüzde yirmisini tehdit ediyor. Bu tehdit sadece kendilerini değil, çocuklarını, torunlarını ve ülkenin geleceğini de tehdit ediyor. Tehlike artık çok yakınımızda değil. Çünkü şu an o tehlikenin eşiğinin üzerinde duruyoruz. Ama bakıyoruz ki iklim değişikliği iktidarın gündeminde bile yok. İktidarın gündeminde paralel barolar kurmak, internet medyasında olan muhalif sesleri kıstırmak için yeni bir internet yasası yapmak. Türkiye'nin meseleleri bunlardan ibaret değil. Bir saraydan çıkıp Türkiye'nin meselelerini anlamak için milleti dinlemeye kalksalar, milletin sorunlarına çözüm üretecek kanunlar yapmaya başlayabilir bu yüce meclis. Sevdalıları Katar var ya, Katar bile bu iklim değişikliğinin farkında ve kendilerine ikinci bir vatan arayışında. <coughs> Onlara ikinci vatan imkanını sunan kim? Bizleriz. Ülkede Katarlara satılan toprak miktarına baktığınızda bunu çok daha iyi anlarsınız. İklim değişikliğine göre Önlem alın derken AK Parti iktidarı geçtiğimiz bir Temmuz günü komisyondan geçirdiği tarımsal torba yasa teklifiyle Türk tarımını ve çiftçisini koyduğu tabuta son çiviyi de çaktı. Bunu en iyi değerlendirecek olan ilk seçimde tarım kesimiyle uğraşan çiftçi vatandaşlarımız olacaktır. İYİ Parti olarak iklim değişikliğinin ve beraberinde yaşanacak olan bu sorunun farkındayız. Bu bir parti meselesi değil, bir memleket meselesi. seksen milyon vatandaşımızla beraber ileride bu topraklarda doğacak milyonlarca çocuğumuzun geleceğimizin meselesidir. Tarımsal üretimin faaliyetlerin iklim değişikliğinden önemli derecede etkilenmesi beklenmektedir. iki bin elli yılına yaklaştığında hemen hemen bütün bölgelerde verim kayıpları artacak. iki bin otuz iki bin otuz dokuz yılları arasında ortalama verim kayıpları yüzde altı yedi civarındayken iki bin kırk iki bin kırk dokuz yılları arasında verim kayıpları ortalamasının yüzde sekiz dokuz civarında olduğu öngörülmektedir. Bütün bu gelişmelerin her türlü tarım faaliyeti üzerinde olumsuz etki yaratması kaçınılmazdır. İklim değişikliği önemli bir tarımsal ürün ihracatçısı olan Türkiye'nin küresel seviyede rekabetçi olduğu ürünleri de doğrudan etkileyecektir. Önemli bir kısmı çok yıllık bitkilerden oluşan ihracat ürünlerin genellikle belli bölgelerde yoğunlaşması iklimi bağlantılı riskleri de arttırmaktadır. Türkiye, kuru meyve ve fındık gibi ürünlerde dünyanın en önde gelen üreticilerinden biri olduğu için iklim değişikliğinin bu ürünlere etkisi dünya piyasalarını da etkileyecektir. iki bin yetmiş bir yılı Anadolu'da Türk milletinin gurur yılıdır. Ancak şimdiden önlem alınmazsa kurak, kurak ve çorak bir ülkede gurur karın doyurmaz. iki bin yetmiş bir yılında şu anda Somali'de ve Yemen'de rastlanan açlıktan ölmek üzere olan çocukların fotoğraflarını görmek maalesef mümkün olacaktır bu şekilde giderse. Bu çerçevede tarımsal ürün arzının sürdürülebilir kılınması için iklim değişikliğinin gözlenen ve öngörülen etkilerine yönelik orta ve uzun vadeli iki bin otuz ve iki bin elli yılı tarım politikalarının belirlenmesi gerekmektedir. Birçok üründe katma değer vergisi indirimleri yapılıyor. Sulama sistemlerinde yüzde sekiz, malzeme ve ekipmanda yüzde on sekiz olan K D V'nin yüzde bire indirilmesi modern sulama sistemlerinin yaygınlaşmasına katkı sağlayacaktır. Türkiye için önümüzdeki on ve yirmi senenin tarım politikaları belirlenirken iki üç derece sıcaklık artışı ve bu artışın iklim üzerine yaratacağı etkiler varsayım senaryosu olarak ele alınmalı ve politika planları bu çerçevede yapılmalıdır.
Bu konuda yapılan araştırmalar ve yayınlanan raporların ortak noktası çok açık. Eğer yeterli önlemler alınmazsa iki bin elli yılına gelindiğinde düşen gıda üretimi artan nüfus ihtiyacını karşılayamayacak. Bu yüzden iktidarın görevi yakın zamanda meclise getirecekleri tarımla ilgili torba kanunu üzerinden Türk tarımını ve çiftçisine öldürücü son vuruşu yapmak değildir. İktidarın görevi ülkenin yarınlarını kurtarmak için iklim değişikliği ile ilgili acil mücadele planını hazırlamak ve uygulamaktır. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Soruları olan arkadaşlar varsa alırım. Yok.
Efendim, Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları vardı. Muhalefete çağrıda bulundu. Siz de söylediniz iki bin yirmi üç iki bin yetmiş bir diye. E, o doğrultuda da birlikte çalışalım dediniz mi?
Sayın Cumhurbaşkanı çağrılarına baktığımda iki bin yirmi üç ve iki bin yetmiş bir hedeflerine sadece Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren vatandaşlarla beraber o hedefe koşacağını anlıyorum ben. Sayın Cumhurbaşkanı bir şeyi idrak edebilmeli. Bu ülkede Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren vatandaşlar olduğu gibi Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy vermeyen vatandaşlar da var. Bütün bunların ayrıştırılmasına, öte, ötekileştirilmesine, terörist hatta hatta terörist ilan edilmesine kadar giden söylemlerden vazgeçip Türkiye'nin birlik ve beraberlik içerisinde iki bin yirmi üç ve iki bin yetmiş bir hedeflerine yürümesi lazım. Aksi halde Baas rejimi gibi parti devleti yapılan Türkiye Cumhuriyeti'nde iki bin yirmi üç ve iki bin yetmiş bir hedeflerine Türk milleti birlik ve beraberlik içerisinde koşmakta zorluk çekecektir. Teşekkür ediyorum. Peki.
Benim bir sorum var. Dün basın toplantısında da dile getirmiştiniz. Hani e, gazilerin ve şehit yakınlarının maaşları ile ilgili Cumhurbaşkanı da Cumhurbaşkanı okunarken bir açıklama yaptı. Biner liralık peyderpey bunu ödemeye devam edeceğiz dedi ama hani e, paranın ödenmesi noktasında herhangi bir açıklama yapmadı. Yani toplanan paranın. E, bu birincisi. İkincisi de e, bu işsizlik sigortası fonundan işçilere bin yüz yetmiş yedi lira ödendiğini biliyorsunuz ama siz hani iş dünyasından da aynı zamanda birisiniz. beş yüz kırk yedi lira. Bu aradaki fark nereden kaynaklanıyor? beş yüz kırk yedi lira ödenmiş işçilere.
Ee, öncelikle şu yapılan bağışlarla alakalı söyleyeceğim. Millet bu bağışları yaparken peyderpey bağış yapmadı. Sayın Cumhurbaşkanı'na inandı. Cumhurbaşkanı nezdinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne inandı. Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki bu gazilerimize, bu şehit yakınlarına mağdur olmamaları için milletimizi seferberliğe çağırıyorum dedi. O asgari ücretle çalışan vatandaş dahi evine belki iki ekmek almaktan vazgeçip bir hafta ekmek almadan götürdü, on lira yirmi lira para yatırdı. O toplanan paraları amacına uygun vaziyette hak sahiplerine vermek varken hak sahiplerini sopayla kovalamak, Hak sahiplerinin ziyaret etmek istediği milletin evi dediği Beştepe'ye sokmamak karşılığı olmamalıydı. Bu insanlar gerçek anlamda, ben dün de söyledim, on beş Temmuz'un bir tek kahramanı vardır. O da Türk milletidir. Demokrasiye ve milli iradeye sahip çıkmıştır. Ülke üzerinde oynanması muhtemel oyunların önünü kesmiştir. Bu insanların devletin kesesinden de değil, milletin kesesinden devleti yedi emin olarak gördü. Bakın yedi emindir burada devlet. Devlet burada paranın sahibi de değildir. Yedi emindir. Yedi emin olarak aldığı paraları vatandaşa bir an önce iade etmek zorundadır. Böyle bir şey olabilir mi? Yedi emin kuruluşları var Türkiye'de. Ticaret yapanlar bilir. Yedi emin kuruluşlarına teslim ettiğiniz bir malı bir müddet sonra bana şu yedi emin olarak teslim ettiğim eşyayı geri ver dediğinde, eğer bu koltuksa koltuğun önce yastığını vereyim, sonra ayağını vereyim, sonra ya, e, oturacak bazasını vereyim. Böyle bir şey olabilir mi? Cumhurbaşkanı bu ayıbın bir an önce telafisi için bir çalışma yapıp bu hafta içerisinde, dün gece yirmi dörde kadar yapması gerekiyordu bunu. Hala vakti var. Bu hafta bitmeden hak sahiplerine bu parayı bir an önce iade etmek zorunda. Yedi emin vasfını devlet kaybetmemeli. Bu insanlar devlete güvenmezse kime güvenecek ya? Devlet bana diyor ki bana para ver. Evet, ben devletim biliyorsun. Burada en güçlü, güvenmesi gereken kurum benim. Bu parayı ben bu uğurda şehit olan vatandaşlarımızın yakınlarına, gazi olan vatandaşlarımıza vereceğim diyor. Aradan dört sene geçmiş, paradan ses seda yok. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bütçe açığını milletten gazi ve şehitler için topladıkları parayla finanse et, etmeye çalışıyorlar. Yeter mi ya? yüz on milyar lira bütçe açığı vermiş bu ülke altı ayda. Gazi ve şehitlerin paralarıyla bu açık giderilmez. Başka yerlerden tasarruf yapsınlar. Esas mesele odur. Diğer sorunuza e, cevap vermek istiyorum. Diğer sorunuzdaki cevap aslında sorunuzda belli. Biraz önce söylediğim meselenin aynısı. Söylenenle uygulamalar arasında o kadar çok fark var ki. Bütün insanlara ifade ediyorlar. Biz size çalışmayan vatandaşlarımıza bin yüz yetmiş lira para ödeyeceğiz ama uygulamada beş yüz kırk yedi lira para ödüyorlar. Sebebini de hiç kimse bugüne kadar izah edemedi. Sorulan sorulara hiç kimse cevap veremedi. Ama ben sebebini biliyorum. Sebebi şu. Ülkede deniz bitti, para bitti. Merkez Bankası banknot matbaası çalışmaktan yoruldu. Merkez Bankası banknot matbaası artık çalışamıyor. Makineler bile iflas etti. Para basarak anca bu kadar. Para basmak bile yetmiyor bu ülkeye şu anda. Evet. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.